Bakın bütün bu son birkaç haberde görülen nedir? Bu ülke Isparta'dan, Malatya'dan, efendim İstanbul'un dar gelirli semtlerinden insanları aldı. Bu ülkeyi yöneten insanlar haline getirdi. Cumhuriyete, demokrasiye borçluyuz bunu. Fakat kendi yollarını açan bu cumhuriyet, demokrasi yolunu başkalarına kapatmak istiyorlar. Öyle anlaşılıyor. Bu o kadar büyük bir hata ki. Bu milleti gerçekten anlamadıklarının göstergesi. Şimdi geçelim, bir referans tartışması var. Bu referans tartışması da karmaşık bir tartışma. Önemli de bir tepki çekti muhalefetten. Çünkü biliyorsunuz Osman Öcalan bir dönem terör örgütü liderliği ile biliniyor. Onunla ilgili bir tartışma var. Tartışmada bir röportaj vermiş bir gazeteciye ve orada demiş ki Cumhurbaşkanı danışmanlarından biriyle görüştüm. Şimdi muhalefet soruyor, diyor ki kim bu danışman? Hükümetten de şöyle bir yanıt geliyor. Yani referansları bir terör örgütü mensubunun söylediyse diyecek bir şey yok. Yani referansları önemli, o referanslara bakmayın. Ya işin tuhaf tarafı şu, sanki yerel seçimden önce o bahsi geçen referans devletin ya da hükümetin televizyonuna çıkarılmamış gibi.
Berez Ekrem İmamoğlu.
Terörist başı Abdullah Öcalan'ın kardeşi Osman Öcalan, TRT'de yayınlanan röportajıyla ilgili yaptığı açıklamada TRT'deki konuşması için teklifin TRT'den geldiğini ve son dönemde Cumhurbaşkanı danışmanıyla uzun bir görüşme yaptığını ifade etti.
Terör örgütü üyeleriyle görüşüldüğü iddiasını da örgüt üyelerinin ne dediğine bakmayacaksınız. Bu ülkenin seçilmiş iradesi Recep Tayyip Erdoğan ne demiş? Yargı makamları ne demiş? Meşru siyaset içerisinde olanlar ne demiş? Buna bakmak lazım.
Muhalefet terörist Osman Öcalan'ın yakın zamanda bir cumhurbaşkanı danışmanı ile görüştüm açıklamasını meclis tutanaklarına da geçirdi. AK Parti teröristin sözüne referans alıyorsunuz deyince muhalefet İstanbul seçimlerinin yenilenmesinden 2 gün önce Osman Öcalan'ın TRT'ye çıkarılmasını hatırlattı.
Cumhurbaşkanlığı olarak kırmızı bültenle aranan bir terörist ile neden görüşüldüğü, kimin görüştüğü kamuoyunun malumu değildir. İktidar Partisi'nden açıklama bekliyoruz.
Sözünün yorumlanmasını istedikleri kişi kim? Sözüne itibar ettikleri kişi kim?
Bu görüşme Cumhur İttifakı'nın diğer ortaklarının bilgisi dahilinde mi gerçekleşmiştir?
Bahse konu kişinin televizyonda konuşturulmasının Cumhur İttifakı'yla uzak yakın bir alakası da yoktur. Bilgimiz dahilinde de değildir.
Kırmızı bültenle aranan bir kişiyi televizyona çıkarttırmışsın, konuşmuşsun. Konuşturanın kim olduğunu biliyorsun, nasıl olduğunu biliyorsun.
Kimi desteklediğinizi biliyorsunuz.
2018 24 Haziran seçimleri öncesi kimlerle birlikte kapalı kapılar ardında anayasa taslağı hazırlıkları yapıldığı konusunda açıklama yapılmamıştır. Saklanmaya, gizlenmeye çalışılmıştır.
CHP ve İYİ Parti'nin Osman Öcalan sorularına Cumhur İttifakı ortakları da CHP, İYİ Parti ve HDP'nin gizli anayasa hazırladığı iddiasıyla yanıt verdi. Karşı hamle yine terörle işbirliği suçlamasıyla geldi.
Milliyetçi Hareket Partisi birisine soru sormak istiyorsa desteklediği Cumhur İttifakı'ndaki AKP'ye sorsun. Siz bu Oslo görüşmelerinde ne görüştünüz diye sorsun. Neden milletten sakladınız diye konuştu. Dolmabahçe Sarayı'nda neler görüştünüz diye sorsun.
Cumhur İttifakı gibi şeffaf olun.
Her vatan evladından Cumhurbaşkanı olur, Recep Tayyip Erdoğan'dan Cumhurbaşkanı olmaz diyen Milliyetçi Hareket Partisi neden şimdi Cumhur İttifakı'nda içindedir? Bunu millet anlatsın, bunu halk anlatsın.
MHP Grup Başkan Vekili Erkan Akçay arşivin açılmasına onlar Cumhur İttifakı öncesiydi savunması yaptı. Genel kurulda terör tartışması böyle yaşandı.